Ceza değil, mükafat. Pedagog Adem Güneş, çocuk eğitiminde ceza konusunu Peygamber Efendimizin hayatından verdiği bir örnekle izah etmektedir. Güneş'in verdiği örnek şöyle. 10 yaşlarında bir çocuğunuz olduğunu düşünün ve çocuğunuzun evde misafirleriniz olduğu her an sizi misafirlerinize karşı hep mahcup ettiğini hayal edin. Örneğin siz ne zaman konuşmaya başlasanız çocuğunuz sizin kullandığınız cümleleri alaya alarak ve eğip bükerek arkadaşlarınızın içinde sizi mahcup ediyor. Ne yaparsınız böylesi bir çocuğa? Örneğimizi biraz daha zorlaştıralım. Siz dini değerlere hassasiyet gösteren bir ailesiniz ve namaz kılıp ibadet ediyorsunuz. Ancak çocuğunuz bu sefer de okunan ezanla dalga geçiyor. Siz namaz kılmak üzere hazırlık yaparken çocuğunuz da okunan ezanı hafife alıyor. Kelimeleri eğip bükerek tekrar ediyor. Ne yapardınız? Önce ikaz ederdim. Ezanın önemini anlatırdım dediğinizi duyar gibiyim. Peki çocuğunuz ısrarla aynı davranışı tekrar ediyorsa ne yaparsınız? Sanırım çocukla bir iki defa konuşur, eğer hala aynı davranışı tekrar ediyorsa öfkelenir, kızar ve bir daha yaparsa cezalandırılacağını haber verirdiniz değil mi? Öyle ya, ezan ile dalga geçen çocuğunuzu yanınıza çağırıp maşallah ama ne de güzel sesin varmış, al sana bir avuç dolusu para diyecek halimiz yok ya. Zaten böyle bir şey yapacak olsak aklımıza ilk gelen şey, çocuğa yumuşak davranırsak çocuk bugün ezanla dalga geçer, yarın namazla diye düşünülür ve kaşlarımızı çatmak zorunda hissederiz kendimizi, değil mi? Peki böylesi bir hadise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında olsaydı, o sallallahu aleyhi ve sellem nasıl davranırdı? İşte tıpkı yukarıdaki örneğin bir benzeri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da görüyoruz. Bir gün ezan okunurken bir grup çocuk okunan ezanı hafife alıyor ve müezzinle dalga geçiyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukların bu halini gördü. Çocukları yanına çağırdı. Okunan ezanla kimin dalga geçtiğini sordu. Çocuklar içlerinden birisini gösterdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o çocuğa döndü ve çocuğun sesinin ne kadar da güzel olduğunu söyledi ve ardından çocuğa ezan okumasını buyurdu. Çocuk ezan okumasını bilmiyordu, mahcup oldu, utandı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de çocuğa tebessüm etti. Ve önce kendisi ezan okudu, sonra çocuğa dönerek hadi tekrar et buyurdu.
Çocuk duyduğu kadarı ile ezan okudu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuğa bir kese para verdi. Kendisinin cezalandırılacağını bekleyen çocuk böylesi bir mükafatla karşılaşmanın şokunu üzerinden atamadan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek elini çocuğun alnına koydu ve saçlarını okşadı. Sonra elini çocuğun göğsüne getirdi ve ona "Allah seni mübarek kılsın, Allah sana bereket yağdırsın" diyerek dua etti. Çocuk o ana kadar ürküp korktuğu kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve selleme karşı sevgi duymaya başladı. Biraz önce çirkin bir davranışla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelen bu çocuk saf yüreğiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme "Beni Mekke'ye müezzin olarak tayin eder misiniz?" diye sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm ederek çocuğun bu isteğini de geri çevirmedi.